Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ev yapacağız. Hemen başlayalım istiyoruz.
Arkadaşlar yanımda Duru var. Hoş geldin Duru.
Ha evet. Hoş bulduk. Ben Hira'nın kuzeniyim arkadaşlar. Yani
Evet.
arkadaşı değilim, sadece kuzeniyim. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar, ilk katmanı böyle yapıyoruz. Arkadaşlar ben bu katmanları yapıp geliyorum o zaman. Ne dersiniz? Bence hiç kaybetmeden yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an buraları yaptım ve şimdi şey yapacağız. Betonu yapacağız. Betonu da gri yapacağım. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi evet koyduk ve bu bitti. Şimdi şey yapacağız.
Tavanı.
Tavanı yok, tavanı şu an yapmayacağız. İlk önce merdivenlerimizi koyalım arkadaşlar. O zaman onu koyup geleyim. Evet arkadaşlar, son olarak da merdivenimizi koyduk. Şimdi betonu yapıp geliyorum. Hemencik gri Evet, tavanı yapacağım ve gri yapacağım.
Tavan yani.
İki katlı ev olduğu için şimdi gri betonu yapıp geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi betonu sizle birlikte yapmak istedim. Çünkü çok fazla sizle yapmadan yaptık. <laughs> Değil mi Hira?
Evet.
<clears throat> Ay vallahi. Şimdi arkadaşlar bu arada ben ay sesime <laughs> ilk defa yapıyorum gibi sayalım.
<laughs>
Çünkü çok eskiden oynamıştık Hira, hatırlıyor musun?
Aha.
Hani böyle bayağı bir kişiyle oynadık ve çok eğlenceli oluyordu. Ve eski günleri çok özledik, öyle değil mi Hira? <laughs> Çünkü Hira gerçekten o günlerde ben çok eğleniyordum.
Es
Abimlerle falan oynuyorduk. <clears throat>
evet. Bir de öyle çok kişi hepimiz birlikte arkadaşlar bir ev yaptık. Efsane oldu arkadaşlar.
Bakkal falan yapmıştık, kütüphane falan yapmıştık, hatırlıyor musun? Abim ev yapmıştı bir tane, ev olmuştu. Ona adım gibi eminim yaptığını, çok güzeldi o. Değil mi Hira? Bu arada arkadaşlar yaparken de sizle konuşalım istiyoruz, değil mi?
Evet. Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada biz böyle yaparken size şey göstermemizi istemiyorsanız yorumları yazın. Biz de daha çok
Yorumlar kapalı.
yok açık. Daha çok öyle yaparız.
Açık mı? Evet arkadaşlar. Eğer ki bayağı bir buluşma videolarımızda yine çekeriz böyle şeyler istiyorsanız.
Evet, genellikle böyle çok buluşamıyoruz arkadaşlar çünkü.
Evet, çünkü uzakta oturuyorlar Hiralar. Ben Ataşehir kısmında oturuyorum. Hiralar. <laughs> Evet arkadaşlar. Öbür tarafa. <laughs>
Arkadaşlar ben sizi Duru'yla baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum. Hira şu an gitti. Geldi, şu an geldi. Şimdi ben betonları yapıyorum. Bu arada gerçekten bayağı oldu yani şey yapalı, oynayalı. Bu yüzden birazcık Unuttum yani.
Evet, geldim ben de.
İki katlı yapacağım için birazcık heyecanlıyım arkadaşlar. Eskiden çok güzel oynuyordum.
İstersen şey yap ya. Biz bunu yapalım, sonra arkadaşlarla buluşuruz. Çünkü böyle çok şey uzun sürer video.
Tamam o zaman.
Genellikle zaten benim videolarım uzun sürüyor. Ya biraz da kısa videolar atalım. Arkadaşlar belki öyle seviyordur.
Tamam, hemen şunu. Evet. Evet tamam. Ve son. Hop. <laughs> Ya bakın gerçekten çok. Bir de tabletle oynadığımız için böyle oluyor herhalde, değil mi?
Herhalde sen tablete alışkın değilsin ya.
Evet, benim küçük telefondan oynasam direkt yaparım bu arada. Gerçekten yaparım. Şimdi şeyi kapatmışız Hira.
Merdiveni.
Evet.
Dur ver ben sana bunu.
<laughs> Şuradaydı değil mi?
Yok. Orada değildi. Kapat bak, şuradaydı. Şurada. Şurada.
Şurada bulduk şurada.
Kapatmamışız. Kapatmamışız.
Kapatmamışız harbiden.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha açalım mı?
Ne? Merdiven.
Evet.
Buraya.
Hayır.
Yanına.
Yok.
Ay, başka bir taraf.
Şuraya atlayamıyorum. Hiç. <laughs>
<laughs>
Arkadaş.
Meşale koy biraz.
Bu ne? Böyle mi yapmıştık biz burayı? <laughs> Ay hep yanlış yaptık, görüyor musunuz arkadaşlar?
Ne yapıyordun?
Meşale koyalım, tamam mı? Meşale koyup geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada arka sesim çok özür diliyorum. <laughs>
<laughs> Meşale. Hadi koy ya.
Bir.
Bir tane bile aydınlattı ya. Ama kapıyı koyacağın yere koyma.
Harbiden. 3.
Ne yapıyordun?
Şuraya koyacağım. Şuraya koyalım ya da. Neresi buraya olsun. Biraz değişik yapacağım arkadaşlar ben.
Oraya da koy.
Evet. Ha, buraya yer koymayalım.
Çabuk koy biraz.
Niye?
Ne bileyim, video uzun sürmesin.
Tamam arkadaşlar, şuraya kapı açacağım. Şimdi geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, Hira biraz <laughs> kafayı sıyırdı. <laughs>
Ya sus, boş yapma çay yap.
Şey yapmak istemiyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar kapı seçeceğiz. Kapı hangisi?
Kapı kapı kapı.
Şu olsun.
Tamam. <laughs> Hadi hep beraber. Hap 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 şur.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben biraz hapşurdum. <laughs> Çünkü birazcık hastayız değil mi?
Evet. Hap hap hap.
Aa!
Ya dur. Amadan koyuyor ya.
1, 2. O, böyle mi?
Aha.
Evet arkadaşlar, şimdi üst kata geçelim. En son eşya yapacağız zaten.
Senin evin büyük oldu ha. Benimki daha küçük. Ferah böyle.
Ay yanlış yaptık. Arkadaşlar şimdi can koy.
Cam.
<laughs> Can koy. <laughs> Burnumuz tıkalı <laughs> konuşamıyoruz ama.
Cam. Cam cam.
<laughs> Cam koy.
Cam.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar çok fena gülüyoruz. <laughs>
Allah aşkına hadi koyacağım. <laughs> Almadı ki.
Yeter ya.
Dokundum kere.
<laughs>
Oh, do, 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 do.
Şimdi şu kapıyı şuraya koyak. Bunu
At boş ver. Lazım olmaz kapı. At buraya dokun. Merdiven de lazım olmaz.
şimdi bam bam bim. Bunu da yanlış yaptık yine arkadaşlar.
Çok yukarıda oldu ya.
Merdiveni şuraya koyuyoruz. Yukarıda olmadı ya. Hayır.
Oldu.
Ne olacak?
Tup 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 tup.
Bunu da çok ortadan yapmamışız, görüyor musun?
Tup tup.
Ortadan yapmamız gerekiyordu. Şöyle şöyle.
Alkış sana. <laughs>
Şöyle. Arkadaşlar söyleyeyim mi? Ne yaptım?
Yok yok.
<laughs>
Alkışlıyorum arkadaşlar duruyor. Değil mi Duru? Ben geliyorum bir dakika.
Evet arkadaşlar şimdi şu kapıyı şuraya koyuyorum ve şuraya ben... Ay yanlış yaptım, yine almadım. Ya arkadaşlar gerçekten tablet oynamak o kadar şu an zor ki. Sanırım okeylendik. Evet okeylendik şu an. Şu meşaleleri şu kapının tam ardına koyacağım. <laughs> Ay dur yanlış yaptım. Şunu şuradan alayım. Buraya koyayım. Okey. Oldu. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Yeah. Bunu böyle koyalım. Okey. Şimdi üst kata çıkalım bir. Orayı gözetleyelim. Çok mu koyduk? Her neyse ama ne yapayım yani. Sonuçta böyle patlayacak. <laughs> Şaka lan. Patlamayacak arkadaşlar. O kadar uğraşıyoruz yani, ne patlaması.
Ben geldim.
Şimdi hoş geldin. Şimdi şu açık beyaz yapacağız. O zaman bunu yapıp geleyim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biz 2 dakika.
Arkadaşlar 2 dakika şunun bir sesini dinleyin. Hira aç şu sesi bir dakika, biz de dinleyelim. Evet.
Bakın şimdi yaptım.
Yapıyorum şu an. Şu ses çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar benim ev yaptığımda daha böyle güzel ses çıkıyordu.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yeah. Wow.
Duru şimdi kendini daha çok geliştirmiş.
Evet sen çok...
Bak.
Oha nasıl yapıyorum ben bilmiyorum. <laughs> Nasıl yapıyorum lan ben bunu şu an? Çok eğlenceli ama biliyor musun? O zaman biz bunu yapıp gelelim arkadaşlar, sizi de sıkmayalım. Yapıyoruz. Şu an yapıyorum arkadaşlar. Ama size şöyle bir şey diyeyim mi? Ya çok zor yaptım. <laughs> Yani şu an böyle yaptığıma bakmayın.
Ay.
Bakmayın arkadaşlar.
Neye bastım öyle?
Evet.
La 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 la. <laughs> Barcelona'ya gitmek istiyorum. Çok güzel şeyler var oldu. Yine sen konuş 2 dakika. <clears throat>
Neye konuşayım?
Birazcık bir şeyler söyle.
Ne diyeyim?
Ben yaparken. Mesela.
Arkadaşlar bu arada Duru'yla biz şu an şimdi şu an
Bu. <laughs>
biz sözümü kesiyorsun. Arkadaşlar biz şimdi
Aa! La! <laughs>
dur bak. Senle bir daha video çekme. Onunla ilgili söylüyorum zaten. Arkadaşlar biz şimdi Duru'yla video çekiyoruz ya, şimdi bir kere buluştuk diye bir kere çekmeyeceğiz. Yani başka videolarda çekeceğiz değil mi Duru?
Evet arkadaşlar, çekeceğiz. Niye çekmiyor?
Üstü neyle kapatacaksın üstünü? Yine aynı blokla mı?
Yine bakalım. Bakalım. Şu an nerede o şey? Şurada.
Şunu mu diyor?
Aynen burada. Ya hangi renkle kapatalım biliyor musunuz arkadaşlar?
Şunları yerine koyalım ayrıca.
Arkadaşlar ben şeye kapatacağım. Böyle
Koy şurada, şuraya.
ne yapacağım biliyor musunuz? Bir delilik yapacağım.
Ne yapacak?
Ay. Delilik ya da delilik yapmayalım ya.
Hangi renk yapacağız? Söyle işte.
Pembe yapacaktım da. <laughs> Şey yapalım o zaman bundan.
Ya olmaz mı?
Hangi renk yapmıştık onu İra? Bakalım bir.
Şu.
Beyaz yapmıştık. Şimdi gri yapalım o zaman. Gri hem şey olmaz çok fazla değil mi?
Açık gri mi?
Gri bu mu? Bu herhalde. Aynen. Şimdi ya arkadaşlar almıyorum ya.
Anladık ki daha. <laughs>
Çıldıracağım. Çıldıracağım arkadaşlar. Çıldıracağım ben böyle gidersem. Nasıl yapalım? Çatısına bakalım senin çatına bir. Çık çık yukarı, evet. Senin çatına bakalım. Bak senin saç. <laughs> Senin çatısından yapmayalım. Ya da yapalım mı? Hı?
Yok. Uzun sürer.
Tamam.
<laughs>
O zaman.
Şöyle yap bak. Bir dakika bir dakika. Dur şunu kır. Ha şöyle dümdüz git.
Ne? Tamam.
Yani dümdüz derken böyle bunu yuvarlak yap. Sonra bir üstüne çık yuvarlak yuvarlak.
Ne?
Bir tane göstereyim nasıl yapacağını.
Göster.
Fikir bak.
Arkadaşlar burada <laughs> bir de acıdık. <laughs> Tamam açmışız. Bu arada arkadaşlar 11 dakikada ev yaptık resmen.
Bak şöyle yapacağız. Şöyle yapacaksın.
Bakayım.
Bekle. Şöyle göstereceğim. Şu bitsin bir de şunu buradan sonra hep ne diyor ha.
<laughs> Tamam ben yapayım.
Bekle bak şöyle de yap. Sonra bir dahakine geçtiğinde şöyle yapacağım. Dur.
Bir dakika arkadaşlar biz bunu anlayalım.
Bak bir hop hop. Böyle baş devam edeceksin, tamam mı?
Tamam. Ver bakalım dostum. Selam hepinize arkadaşlar.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz derken ben şu an aldım bunu.
Anlamışsın.
Anladım. Çünkü kolay bir şey bence yani yapamayan varsa.
Ya böyle bu da çok güzel bir çatı oluyor. Hop. Bir üstüne çıkacağım bak, şöyle yapacaksın. Heh, şimdi devam ettir.
Devam ediyorum şu an. Bir dakika. Şu an devam ediyorum ve ses çok fena güzel. Evet. Ay. Fazla gittik.
Ay.
Hop hop.
Oy.
Hop hop. Hop. Hop hop. Hop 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 hop. Ay. Hop hop. Hop hop.
Aha buraya. Böyle koyun böyle.
Evet arkadaşlar, ses için özür dileriz. Ne yapabiliriz artık?
Arkadaşlar bu arada sesler geliyorsa çok özür dileriz. Çok çok özür dileriz.
Evet. Şimdi burayı da bitirdim. Ve şimdi aşağı ineceğim. Birazcık da.
<laughs>
Bu ses ne Hira?
Bilmiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hira şunlar ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu.
Bulut o bulut. Kuş onlarda.
Kuşlar benden <laughs>
Bir tane cam <laughs> yapmış.
Ay ne kadar kötü. Ha, kötü değil.
Camı kır. Cam güzel değil. Camı kır. Cam yakışmıyor bu eve.
Arkadaşlar.
Bir dışarıda bir baksan, geriye geç biraz. Dışarıdan büyük mü?
Oh my god.
Kocaman gözüküyor.
Şimdi şuraya şöyle bir şey yapacağım.
Keşke 5 katlı yapsaydım.
Şimdi şuraya arkadaşlar şöyle delilik yapacağım Hira. Hazır mısın? Şöyle.
Çıkma, çıkma. Evini aydınlatsana üst katı.
Tamam. Nerede şey?
Koydun da demin.
Şey nerede şimdi?
Bloğu bıraktı ya.
Ya, buraya şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Kırmızı aldı.
Şimdi iyi izleyin.
Babaanne. Giderken kapıyı kapatır mısın? Ha? Babaanne kapıyı kapatır. Ne yapıyor? Kalp mi yapıyor?
Evet. <laughs> Nasıl olmaz?
Olmaz ki. Sığmaz diyor.
Abi aradın mı?
<laughs> Elini havada koyuyor.
Hira. Abi aradın mı abi?
Fırsat bu fırsat arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar sonunda sessizliği bulabildik.
Evet. Sonunda herkes.
Kırdın evi kırdın.
Şunu yapsana Hira ya.
Hira mı?
Hı hı.
Ben niye yapıyorum kendi ya?
Ya havle, ya havle.
Ya abla.
<laughs>
Bela belle ve belle
Hira ne diyor?
Şunu kırsan şunu kır. Ya benim dersim yok.
<laughs>
Yaptım hepsini.
Arkadaşlar benim sözlük yapılacak da.
Videoyu durdurdun ya.
Şimdi açtım şu an. Ay ay.
Ya dırı.
<laughs> Arkadaşlar ben çok beceriksizmişim şu an bunu oynarken onu anladım. <laughs>
Dırıt. Dırıt.
Şimdi canım çok yoğurt istiyor arkadaşlar, meyveli yoğurt. Her yeri kırdık ama
Şunu koy.
bir sıkıntı olmaz. Burada hemen şu ayarlardan şunu yine hava durumu açık. Bam.
Sabah yap bir de.
Aynen, bir de sabah yapayım tam olsun. <coughs> Ölüyordum.
Yine kapıyı eşit yapamamışsın. <laughs> Boş ver, boş ver, uğraş.
Boş ver ya. Şimdi içeri bir girelim. Ay çok büyük. Ben bu evde nasıl yaşayacağım <laughs> tek başıma? Şunu ya şuradan yapmayalım.
Kır ama.
İğrenç olduğu için. Ev camsız olacak. Ben öyle istiyorum şu an.
Ama meşale bol koy bari. Üst katı yap. Işık koy.
Şimdi birazcık
Üst kata çık bir zifiri karanlık. Arkadaşlar evin içi bir ferah ya. Eve insan girince rahat olur böyle. Ne güzel her yeri. Kocaman yerler.
arkadaşlar bu evde lamba yok, meşale var.
Arkadaşlar yukarıya bakın şimdi.
Ne yaptık biz şimdi?
Çık yukarı.
Lan, hep bu oluyor biliyor musunuz?
Ya bir merdivenden çık.
Arkadaşlar merdivenden bile çık.
<laughs>
Anam bu ne?
Ne diyorlar?
Ay bu evde kim yaşıyor lan? <laughs> Ben bunu <laughs> koyarken bile çok korkarım gerçek hayatta, biliyor musunuz?
Sen. <laughs>
Herhalde. Değil mi yani? Yani.
Evet de meşale koyarsak ev yanar gerçekten.
Doğru lan. <laughs>
<laughs> Duvarla mesafesine bak.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar.
<laughs> Koyarken arkadaşlar gülmesine bak. <coughs> Gülmesini görseniz.
<laughs> Ölüyordum.
<laughs> Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz?
Arada sırada ölüyorum arkadaşlar. Şimdi kendime yatak koyacağım.
Dırı. Hangi renk?
Eşyalara gireceğiz artık.
Dırı.
Ne?
Dırı.
Şimdi şunları şurada.
Dırı.
Ne?
Dırı.
Ne?
Dı. Dırı diyorum. Dırı. Dırı.
Ne işte girdik.
Dı.
<laughs>
Gerizekalı ben duru demiyorum. Dırı. Diyorum. Dırı. Lan niye şey alıyor?
Ya almıyorum ki. <laughs>
Lavko. Bak niye çubuk alıyor? Bak.
Dur. Bırak.
Eli.
Bırak. Bırak.
Aa, onu yerine koy. Oraya koy.
Arkadaşlar bu arada kitap yapmış. Ona da bakacağız
Atma atma. Hayır hayır. Koy oraya. O önemli.
şimdi.
O benim defterim.
Hira sen konuş şu an yaparken.
Boşalma. Arkadaşlar benden kopya çekiyor Duru. Yemin ederim bak. Benden kopya çekiyor. Benim yaptığımı yapıyor. Yapma lan benim yaptığımı.
Salak ya.
Ben de yapmıştım bunu. Bunu da yaptım. Yapma onları. Kızım benimki.
Arkadaşlar bu videodan sonra şey videosu gelecek bu arada. Onu da izlemeyi unutmayın yani şey videosu gelecek. Tren yapacağız. Tren line'larından gideceğiz falan işte. Ay bunlar kırılmıyor mu da? Aa, yanlış yaptık hep, görüyor musun? Çiğnemek istemiyorum.
Wow, geldim.
Zira bunu kullanmak istemiyorum ama.
Neyi kullanmak istemiyorsun?
Yanlışlıkla koydum.
Au!
<laughs>
Kullanma sen bunları.
Evet şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar benim yaptığımı yapacak ya.
Ya hayır abi git ya. Senin yaptığın alakası olmayacak benim yaptığım şeyin.
Ben yaptım, ben yaptım, onu ben yaptım.
Şimdi arkadaşlar bir sus.
Atma ya, ben yaptım.
Bir tamam sus.
Boş yapma.
Arkadaşlar Hira çok şımardı şu an.
Ya sus ya. Benim yaptığımı yapıyor arkadaşlar. Kopya çekiyor valla.
Şimdi arkadaşlar ben çok değişik bir şey yapacağım.
Ya benden kopya çekiyor arkadaşlar. Boş verin siz onu. Yani bu şeyle çok özel. Ben yaptım. Normalde benim taktiğim bu.
Hira bir sus artık. Valla çakacağım yüzüne.
Ya sus ya. Kürsü koyacak. Bakın arkadaşlar. Bakın kürsü koyuyorsunuz. Bir tane de oturma şeye koyuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ben öyle yaptım.
Arkadaşlar bunu koymayacağım ya. Çok iğrenç oldu. Yani ışık alamıyor.
Dup. Dup. Dup.
Şimdi şöyle bir kitap okuma yerimiz var burada.
Bak 5 tane yap. Tam ortaya yap. Ya da 3 tane.
Sandalye.
Sandalye. <laughs> Tık tık tık.
Evet şimdi.
Bak 5 ya da 3 yap, ortaya koy kürsüyü.
Evet. Bir dakika bekle.
Bence 5 yap. Olmaz ki öyle. Bir oturağa koy. O kürsünün üstüne çık, öyle koy. <laughs> Ya dur.
Şöyle. 3 kişi.
Yok öyle olmaz.
Yanlış yaptım. Biraz şuraya koyacağım. Üstüne çıkacağım. Ve bir.
1, 2, 3 yapacağım.
3 tane olmaz ki.
Yapıldı ya işte.
Dur öyle güzel olmaz.
Ya da şöyle yapalım. Ne dersiniz arkadaşlar?
Ya.
Şöyle. Ya da
3 tane mi? Bak 3 tane kürsü yaparsın, 3 tane oturak.
hayır, böyle iyi bence, değil mi?
İyi de bak tam ortaya yapman lazım.
Tam böyle iyi işte yani olacak.
Bir tane daha yap.
Allah'ını seviyoruz. Hayır. Bunu da böyle koyacağım.
Ya dur.
Ne?
Olmadı.
Oldu. Ben böyle istiyorum, olacak. Kesin arkadaşlar ben buradan gidince Hira bunu patlatacak. <laughs> Değil mi Hira?
Ya yürü git. Hayır.
Gerçekten. Çok kitap okuma yerine çok güzel oldu bence de. Ya da kürsüyü şöyle buraya koysak.
Kürsü orada güzel olmadı sadece. Bak.
Ha, buldum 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 buldum. Şimdi buraya ilk önce kırmam gerekiyor. Rahat davranmam için. Kürsüyü böyle şöyle koyup iki tane şeyi de böyle koyacağım. O ses ne?
Arkadaşlar oyundaki sesi duydunuz mu?
Ne oluyor lan?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
<laughs> Şimdi çok komik değil aslında, biliyor musunuz? Artık komik değil, geçti. Şimdi arkadaşlar kendi odamın yerini yapacağım.
Evet.
O yüzden bir tane şey almam gerekiyor. Neydi onun adı? Şu bloklarını almam gerekiyor. Hangi renk diyecek olursanız arkadaşlar.
Bak evin renkleriyle uyumlu yap bence. Ne yapıyorlar? <laughs> He, alanı yapıyor değil mi?
Ne?
Benim hani ben bir tane 5 katlı yapmıştım ya, onun gibi yapıyor değil mi?
Yo.
Evet, onda da öyle.
Arkadaşlar ben kapılar falan yapacağım yani işte. Benim böyle güzel oluyor. Ben eskiden de böyle yapıyordum zaten evlerimin şeylerine böyle. Siz de böyle duvarlar ekleyebilirsiniz.
Ne? Nefes alıyorum. Olmadı olmadı. Daha demin doğru yapmıştı. Yine olmadı. Yanlış koydum. Heh, orada.
Ay. Böyle arkadaşlar odalar, kendinize odalar yapabilirsiniz.
Bir değil bak. Bazen arkadaşlar evinizi aşırı büyük yapıp bloklarla odalarınızı ayırabilirsiniz öylece.
Şöyle bir tane kapı seçelim. Hangi kapı olsun? Şu kapı ne?
O kapı nasıl açılıyor?
Elinle.
Tamam o zaman onu alalım.
Nasıl açılıyor?
Ya arkadaşlar yine mallık yaptık.
<laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Yatak koyacağım.
Yatak koyacağız. Şöyle.
Tam köşeye yapma, ortaya yap. Ortaya yap. Heh, bir de yanına koy. Şuraya, sola.
Ya.
Şuraya koy.
Hayır yapmayacağım.
Bloğu niye aldın?
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Bari kullanmadıklarını boşalt.
Arkadaşlar ben biraz şuraya bir şey alıp geliyorum.
Oha.
Arkadaşlar ben şimdi <coughs> yapıyorum şeyi. Banyoyu yaptım. Şimdi banyo bitti. El yıkama yeri yaptım bayağı <coughs> uzun bir şekilde. <laughs> Şimdi şuraya da bir tane tablo gibi bir şey koyacağım. Ya da koymayacağım. Şimdi aşağı iniyoruz. Ya da şu kapıyı bir de şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar burnum akıyor yine. Çünkü hastayız. Ah be. Her buraya gelişimde hasta olmam peki. Çok güzel bir şey değil mi? Arkadaşlar burası çok uzun video olduğu için şimdi altı hemen yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya mutfak yaptım, bir de oturma odası yapacağım. Değil mi Duru? Evet.
Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Hemen gösterelim. Şimdi <clears throat> benim sesim kötüleşti. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Evimizin dışını göstereceğim ilk önce. Hemen şöyle. Gel Hira sen de. Aa, burada bir tane dilek kalmış. Dilek, dilek. Ay bıktım artık var ya. <laughs> Sabahtan beri şununla uğraşıyoruz Hira ile, değil mi Hira?
Beyaz alacaksın.
Hayır beyaz değil bu.
Almadın ki.
Ah benim aptal.
Beyaz dedim ben sana.
Doğru. Arkadaşlar çok hasta olduğumuz için maalesef. <clears throat> Oo, hadi gel, hadi gel.
Elini alsana. Elini al.
Allah. Şimdi bunu böyle koyak. Tamam. Şimdi arkadaşlar evin dışı böyle.
Göstersene çatıyı da.
Çatıyı gösterelim. Oha. <laughs> İki.
İki katlı olduğu için çatı tam gözükmüyor.
Evet. <clears throat> Böyle bir şey. Şimdi hemen aşağı inelim. Koş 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 koş. Şimdi kapıyı açalım hemen.
Boş ver, kapat ha, gir işte.
Şimdi hemen gördüğünüz zaman bize mutfak ve <coughs> oturma odası karşılıyor. Şurada boş yerler kaldı. Onu da başka videomuzda bir şeyler ekleyebiliriz değil mi? Burada şey var. Böyle bir şey var. Mutfak. Burada da böyle bir televizyon yeri var. Otur, keyif yap.
Hadi üst kata çık.
Sonra koş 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 koş.
Buradan ay arkadaşlar.
Ya, çık çık göster, biz sonra yaparız.
Aynen. Hiç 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 hiç. Ay.
Ya dur.
Hiç hiç hiç. <laughs> Evet, şimdi geldiğimiz zaman şu çok kitap seven bir abimiz olduğu için <laughs> her yer kitap dolu şöyle. Kitap dolu bir yer. Kitap dolu bir yer. Kitap dolu bir yer. Çok satıyor bu abi, satıyor kitapları. Bak burada <laughs> şöyle bir oda var. Değil mi Hira? Ay.
Kırma.
Burada böyle bir banyo var. Yok.
Banyo.
Kitap okuma yeri var.
Banyo diğer tarafta.
Aynen. Diğer burada banyo var.
Evet.
Değil mi Hira?
<laughs> Evet. Hadi gir çabuk.
Arkadaşlar bunu musluk olarak koyduk. <laughs> Şöyle hemen.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadarlık. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.